Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok soran olmuş, nasıl kilo aldın abi, bize de tarifini öğretir misin diye. Ben de sizlere gizli tarifimi, Viking metodunu paylaşmaya karar verdim. Beğen, paylaş, arkadaşlarına gönder ki onlar da kilo alsın. Şimdi burada tarifin en önemli şeyi fıstık. Fıstık karbonhidrat bakımından, lif bakımından zengin. Evet. Sonra biraz limon sıkıyoruz arkadaşlar üstüne. Aynen öyle. Birazcık limon sıkıyoruz. Yani damak tadınıza bağlı şekilde istediğiniz kadar sıkabilirsiniz. Ben birazcık sıkıyorum. Evet. Ve biraz da tuz arkadaşlar. Şimdi şöyle. Evet. Görüyorsunuz. Tuzumuzu da attık. Karıştırıyoruz arkadaşlar. Ve tarifin en can alıcı noktası arkadaşlar. Burada en kritik nokta tabi bira. Bira olmazsa kilo alamazsınız.